Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Gökhan Bingöl kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni güzel bir videoyla birlikteyiz. Kameramanınız ben Mutlu.
Vallahi sen, senin için güzel de Mutlu, benim için pek güzel denemez yani.
İkimiz için de çok güzel abi.
Evet, evet.
Hiç şey yapmayalım yani. <laughs>
Arkadaşlar Mutlu gelmiş. Kümes kuruyor biliyorsunuz. Yeni bir artık sıfır kilometre kümes yap, kümesi var da zaten kuş koyacak. Kuş vereceğiz ona şimdi buradan. Ee, Mutlu da biliyorsunuz boş kuş uçurmayı sevmez öyle herkesten. Ona en güvendiğim kuşlardan vereceğim.
Yani mümkünse ben mümkünse ben seçeceğim abi.
Sloganımız da balık derede, balık tavada, kuş havada.
<laughs>
Seç oğlum, kümes burada.
Evet, mümkünse ben seçeyim. Ee, arkadaşlar beni biliyorsunuz.
Damızlıklardan ama değil oğlum. Yani yavrulardan seçeceksin.
Vallahi artık seçeceğim damızlık mı
Tamam oğlum, kümes burada.
yavrum arkadaşlar.
Bak kötü bir şey başıma geldi. Göstereyim sana.
Göster bakalım.
Bugün bu kapıyı açtım birader. Kafa mafa da tüy de kanatları da baksana hep şeyde. Hayvan perdah yaptı. Bir takla iki takla. Üçüncü de kendini ters taklayı bir koydu. Hatırlıyor musun? Bu yavruyken de kanadını kırmıştı aynı şekilde.
Evet.
Bu sefer de boyun aşağı şeye düştü. Baksana ne hale geldi hayvan ya. Ölüyordu, zor dirilttim Mutlu.
Büyük geçmiş olsun abi.
Bu var ya iyi hali ha.
Çok çok kritik de bir kuş.
Ha sorma ya. Hemen aspirin verdim birader kanı sulansın diye.
İnşallah düzelir abi. Daha da kötüye gitmez hali.
Yok bu biraz daha iyi hali Mutlu. Çok kötüydü lan. Düşüyordu pat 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 yürürken aşağı düşüyordu. Şimdi biraz daha toparlamış ama bak. Şöyle dikkat et birader. Bak şu gözüne bak. Gayet normal duruyor değil mi?
Evet abi.
Bu gözüne bak.
Hmm.
Gördün mü? Göz kapağı düşmüş, sanki yarı felç gibi bir şey olmuş ya.
Evet abi. Hayvanda bir sıkıntı var.
Hmm. Baksana abi nasıl tüydü hayvanlar ya.
Allah'tan
Görüyor musun? Boynunu görüyor musun?
çimene mi vurdu abi kendini?
Çimene vurdu da pis vurdu ama Mutlu.
Evet.
Çok cüsseli kilolu ya.
Tak diye düştü de.
Ha. Ama yine bu iyi hali birader.
Büyük geçmiş olsun.
Bu yine biraz düzelmiş hali. Nazar ettik hayvana ya. Vallahi billahi benim nazarım değiyor, kimsenin değil ha.
Evet.
Kendi nazarım değiyor kuşlarıma.
Ma Maşallah. Boylu poslu, boylu poslu diye diye.
Ya vallahi sorma ya.
Evet sevgili dostlar.
Bunun da videosunu daha yeni Instagram'a at dedim biliyor musun?
Hmm.
Ondan sonra oldu zaten.
Bir şeylik var o zaman abi. Bir naz nazar boncuğumuz da var ama iki üç tane, dört tane var hatta.
Vallahi sorma. Benden mi, milletten mi kestiremedim orası. Bilmiyorum birader. Lan yok şey. Şekerlerin babası.
Evet.
Eke bir kuş.
Salaklık bende. Makaslayacaksın abi, makaslayacaksın.
Vallahi işte bilemezsin ki abi ya. Şimdi nereden?
Neyse düzelir ama büyük ihtimalle. Yine biraz hareket etmeye başladı. Hiç kötü, çok kötüydü birader.
Evet. Boynu bile kırılmış olabilir.
Şunu da verdim. Balıkesir'e gidecek bu da.
Şu mu?
Ha, Süleyman kardeşime Ya bunun yavrusu ha.
Cana, cana yavrusu mu abi? Hayırlı uğurlu olsun.
İki sene önce aldım yavru var ya, ona verdim. Abi ne yapayım, çocuğa bir tane dişi verdik. Israrla canı canı diye tutturdu. Onu da verdim gitti, ne yapayım.
Yapacak bir şey yok.
Üretsin. Ya hele şunun çirkinliğine bak oğlum ya.
Evet Hüseyin.
Böyle güzel anneden babadan nasıl çıktın sen hayret arkadaş ya.
<laughs> Abi böyle çirkin olduğuna bakma abi. Sonradan Köroğlu'nun atı gibi şey yapmasın.
Ha. Baba şu ha bak. Babaya bak. Anneye bak. Bir de ona bak.
Köroğlu'nun atı gibi sonradan serpilir.
Bak. Bu anne. Birader. Senin şekeri.
Kızım.
Sen, senin, sen, senin büyüttüğün.
<laughs>
Baba nerede?
Hay maşallah.
Bak bu da baba. Bak bu da baba.
Lan böyle iki yakışıklı biri Angelina Jolie
Abi çirkin, abi çirkin de onlardan çıkma birader. <laughs> Hiç aklı alıyor mu yani ha?
sonradan düzelir ha. Sonradan yapar kendini abi tüyden sonra.
Yok. Hafif bunda limonluk var ha. Farkındasın değil mi? Sarımtırak bu.
Evet.
He?
Abi bunlar Angelina Jolie ile Brad Pitt gibi. Bu nasıl çıkmış böyle araya kırma bir şey.
Evet. Vallahi bilmiyorum birader ya. Kendi kendine büyüdü yani.
Evet.
Ama uçuma gelecek. Bu işte uçucu, uçuracağız bunu. Yani şov amaçlı tutmayacağım. Tipe baksana. Kay.
<laughs> Tipi baksana kayık. Tipi bozuk olanı uçuruyoruz diyorsun.
Ha ha aynen aynen.
Arkadaşlar daha önce burada bir şek.
Tipi bozu, rengi bozu uçuruyorum birader.
Burada bir şekeri erkek uçurmuştum biliyorsunuz kendi şekerimi. Gayet de güzeldi yani. O zaman da bir iddiadaydık. Sağ olsun.
Evet.
O sezon almıştık. Sonra Gökhan abinin bu şekeri uçurdum. Şu nereye gitti o kız? Kızım.
Sana şimdi sana şimdi şeyi göstereceğim birader. Bak şekerimin altından boz geldi. Boz ayna kuyruk geldi. Görüyor musun?
Hay maşallah be.
Baba ne biliyorsun? Baba şu gök. Birader. Bak. Baba nerede? Lan! Babuş neredesin? Ha yuva kırdım ya.
Baba bu.
Eyvallah eyvallah sağ olun.
Baba bu birader.
Abi baba da baba ha.
Abi canım.
Nedir ya maşallah tosun gibi ya. Sallı boylu postu.
Anne de bizim kız ya. Şeyin şekeri var ya. Arkada uçurduğumuz.
Sıfır oturan mı abi?
Ha. Bu da cücükleri bak hele. Hep şekeri veriyordu normalde. Bu sefer boz çıktı. Hayret.
Nasip.
Değil mi? Hem de bak aynalı.
Sen seversin buzu. Hem de bu, bu aa, bol ayna atmış abi.
Aa sen ne diyorsun? Hem de aynalı. Ee, ikiye iki birader. Sen şimdi bu tüye girsin çıksın bundaki kasayı gör.
Bol ayna vermiş.
Fiziği gör. Kardeşleri de şu işte. Bak şu bunun kardeşi. Bak biri şu. Bu burada oynamaya başladı birader. Burada takla atmaya başladı. Hiç uçurmadım.
Maşallah bu da boylu postu abi.
Baba yürü abi. Bir de diğeri de içeride. Aa şurada diğer kardeşi. Çık lan. Çık. Bu da diğer kardeşi.
Maşallah maşallah.
Tüyden sonra çok güzelleştiler ya. İşte durum o birader. Yerde güzeller.
Arka...
Bir de havada göreceğiz.
Evet havada inşallah göreceğiz. Arkadaşlar ben hep şekeri. Geç.
Bak Mutlu. Sana tavsiyede bulunayım.
Bulun abi. Senin tavsiyelerin önemli.
Cano'nun yavruyu al birader.
Bozkirli mi?
Bozkirli.
Abi onu ben isteyecektim <laughs> zaten senden.
Ha, onu vereyim sana.
Bir ötekini kaybettik.
Bunu, bunu bu ölüyordu biliyorsun Bülent'in oradayken.
Evet.
Bülent'e verdim yani Ankara'ya giderken.
Evet.
Zayıf, çelimsizdi. Makasladım ben bunu.
Hı hı.
Kendine gelsin diye. Şimdi kendine geldi. Kanatları çektim. Kanadı geliyor. O zamana kadar da zaten şu an uçuramazsın da. Küçük çünkü.
Evet.
Ama en azından orayı bir öğrensin.
Ortama mı alışır diyorsun?
Abi şunun güzelliğini ya maşallah. Diğerlerini de kendin seç.
Abi ben biliyorsun ya, ben şekerden yana hep yüzüm gülüyor. İkidir şekeri uçuruyorum yazları. Bir kendiminkini uçurdum, bir seninkini.
Birader şekerler ben sana söyleyeyim. İstersen ben vereyim, istersen sen al. Şekerim istiyorsun sen abi.
Abi ben varsa bir iki üç tane şeker alabilir miyim abi?
Bak şunu al. Bizim sıfır oynayan şekerin bir yavrusu.
Hay maşallah.
Hiç uçmadı Mutlu. İlk uçucu, iki ilk uçuracaksın.
Evet. Olur olur, fark etmez. <laughs> Uçup uçmaması önemli.
Abi baksana lan. Harbiden kuş ya. He.
Kuş güzel abi. Hay maşallah.
Değil mi birader?
Abi kanat kuyruk bir ya.
He. Sonra şunu al birader.
Arkadaşlar bu çok iyi. Bununla şov yapacağız.
Sana iki kardeş vereyim, tamam mı? Burada kardeşi.
Olur.
Bunu al.
Aa, bu dişi mi acaba? Bu dişiye benziyor, evet.
Birisi dişi birader.
Evet, şu sağdaki dişi. Şu erkek.
Baksana la harbiden ha.
Maşallah.
Gel de nazar etme bu kuşlara şimdi ha. Değil mi?
Maşallah.
Maşallah ya, çok güzel.
<laughs> Şu tiplere bir bak ya.
Tüyden sonra abileri, abisi öyle olacak bunlar da.
Çok yakışıklı maşallah.
Bu ölüyordu lan. Hangisi?
Şu.
Takkalıyım diyor. Bu dişi.
Hmm.
Bu şey birader.
Evet.
Ee, ölüyordu bu. Mak makasladım, kendine geldi. Bir, bir hafta sonra falan da kanat vereceğim.
Maşallah. Şimdi bu ikiyi aldık.
Tamam, bunları alıyorsun. Sana bir tane de senin uçurduğun dişi şekeri var ya birader.
Evet.
Senin uçurduğun dişi şekerinin aynından var bir tane.
Olur olur.
Renk, fizik aynı. O nerede? Zilli. Zaten yerinde durmuyor, uçur beni diye. Kanatlar ne durumda? Kanatlar kısa.
Aa, geçen seneki gibi şey olacak aynı.
Şu gelecek. Ha. Şu gelecek. Kuyrukları yeni geliyor zaten. Tüyünü değiştirmiş ama en azından mutlu.
Hı hı.
Alıştırana kadar ufak ufak kafa tüyü kalmış.
Aynen tamamdır. Benim şeker de şimdi getirdiğim de aynı.
Öyle mi? Bak. Yani ortalama on beş yirmi gün sonra birader hemen o zamana kadar da yerde gezinsinler. Şu üçünü alıyorsun. Şunları ayıralım. Şöyle. Al birader, daha ne vereyim ben sana.
Ah. Tamamdır abi, benim kadro bir tane de bozkirli.
Kanatları da tam sıfır kilometre uçmaya hazır. Direkt uçuracaksın.
Maşallah.
Bunlara marka da takalım da.
Takalım abi.
Böyle götür. Vallahi mutlu. Şekerleri normalde satmıyorum bile de deneyelim diye veriyorum. İnat şerefsiz.
<laughs>
Bir deneyelim orada. Birader ben bir, bir kardeşleri de burada ya.
Benim bagajda da bizim şekeriyle benim şeker erkekle senin takkalı dişinin şeyi var.
Ne var ya şey kuş?
Bir şekeri var, bir boz var.
Şekeri mi var?
Evet.
Ya bak görseydim neyse o zaman.
Aa, burada gel bakalım şeyini. Senin takkalı şekeriyle o benim uçurduğum iki uçan şekerinin yavrusu var yani.
Öyle mi?
Aynen. İkisi de Temmuz ayında uçtu. Görevlerini yerine getirdi. Bir tane de boz getirdim.
Oo, aynı baba lan bu. Babanın gözü gibi.
Bu da yeni yeni alışana kadar tüyünü tamamlayacak işte abi orada. Yerde biraz gezilsin.
Şeyle aynı bu. Yaş. Şekeriyle aynı.
Hı hı.
Kafa tüyü kalmış. Ha, hemen hemen gelmek üzere. Kuş koyu olsa var ya ayna dersin şuna ha.
Evet.
Değil mi?
İyi maşallah, iyi yemiş. Lan gözler aynı baba la. Dişi bu.
Ha, bu, bu erkek abi.
Nasıl erkek?
Erkek erkek.
Emin misin?
Emin.
Bu kuş dişi.
İnşallah dişi çıkar. Benim dişi...
Dişi oğlum.
Ben, benim görüşüm erkek.
İddiaya giriyoruz mu?
Gire... <laughs> Bir salsana şuraya.
Ha?
Yok gerçi dur, kaçabilir.
Al. Yok lan, kursak dolu.
Evet arkadaşlar, yorumları alalım.
Bu kuş dişi oğlum. İddiaya da varım.
Evet. Şimdi şimdi şöyle bakınca bana da erkek.
<laughs> Dişi arıyor.
Bana erkek gibi geldi.
Dişi, dişi arıyorum. Dişi var elinde.
Evet.
Ulan ne adamsın Mutlu.
Neyse uçuma verelim mi?
Ama bak kuş dişi. En azından sök.
Evet.
Babaya gir bunu tekrar. Kalemi sarı vermiş. Güzel vermiş. Bu boz.
Bu boz da aynı bunun kardeşi.
Bana getirdiğin ne şey mi?
Kardeş, hepsi kardeş. Bu da kardeş.
Ha bak beneğinden belli. Bu erkek galiba lan.
Hmm.
Kafalar da hep dişi gibi ha.
Say bakayım kuyruğu.
dört, sekiz, on iki, on dört kuyruk. İnşallah iyi kuyruk var ha. İyi uçuyor.
Sendeki de on dört.
Ha. Sen onu götüreceksin mi, kalacak mı onu?
Abi tam yumurtlasın. Ona göre alacağım. Sana erkek getireceğim. Bunun bir kardeşi daha var boz.
Tamam iyi. İyi, bunlarla beraber, bununla beraber kovala. Zaten şu gelmiş artık uçuma.
Evet, o uçumda.
Bak birader. Bu şekeri takkalı ile eşit.
Hı hı.
E, bu boz da öbür şekerlerle yaş olarak eşit.
Evet.
Koyacaksın değil mi bunları?
Şimdi onları alacağız abi, şekerleri.
Ama sen orayı bir boşalt ha, haberin olsun.
Şimdi gidiyoruz ya.
Ha.
Onları onu alacağım. Bu follukların
Hani hayvanların sağlığını, sıhhatini gördün. Sapa sağlam veriyor mu?
follukların önünü kapatalım diye tahta da getirdim. Şarjlı arabada.
Arkada vereyim de arkada takanlar.
Burada takıp versen o. Var mı arka?
Ya şimdi uğraşamam. İçeride bir yerden. Mutlu. Nasıl alıştıracaksın? Teli de vereyim mi sana?
Bence tel iyi olur abi.
Telle de ben sattığım kuşların videosunu çekiyordum ama ya. Nasıl yapacağız?
Vallahi bir hafta.
Ama o da olmazsa olmaz ki.
Yani. Biraz satma abi. Bu ara çok gönderdin sağa sola. Aman dikkat.
Tabii canım. Tabii. Baksana lan, ele sığmıyor lan. Birader bunların kanatları da bu şekilde. Gördün mü? Mutlu.
Evet.
Şu tonaja bir bak ya. Nasıl koyu görüyor musun abi ya? Hiç ele almadım kuşları biliyor musun? Hiç ele almadım.
Abi.
Ey maşallah iyi de yemiş ya. Tonaja baksana abi. Evet şu bir. Yok. Dur oğlum dur.
Biz takkalıyı hangisinin altından almıştık dişi?
Ne?
Dişi takkalıyı.
O demin gösterdiğim düşen var ya.
Hı.
Onunla dişi tak şekerden abi.
Hı. İkisinin altından takkalı atmıştı değil mi o?
Abi işte şu. Şunun yavrusu, senin uçurduğun şekeri yok mu?
Evet.
Onun annesi bu.
Evet.
Anne bu işte.
Evet.
Bak senin uçurduğun şekeri de bu.
O nerede? Yumurtaya yatıyor da. Heh. Senin uçurduğun şeker de bu. Sana verdiğim de bu. Al. Anne kız bunlar işte al.
Takkalı şeker de bir güzel duruyor abi ya.
Ha. E oğlum boşuna mı takkalar ötüyor? İşte bunların ikisi kardeş. Şu anne, şu ikisi kardeş.
Heh, tamam, ben gene aynı jenerasyonu uçuracağım.
Aynısını alıyorum oğlum. Birebir işte ya, şuna bak onu gör.
Bunun baba da aynı mı? Şununla.
Baba da aynı tabi. Babalar da işte şu.
Oo. Yaşadık. Vallahi yaşadık.
Baba da bu.
Hmm, baba.
Nazar ettik kuşa. Babaları da bu birader. Bak bir kardeşleri daha var.
Baba düşün.
O da büyüyor. Bu da diğer kardeşleri. Yeni çıkan işte.
Maşallah maşallah.
Anladın mı?
Evet.
Bu üç takkalı da kardeş.
O zaman desene şu yavru bunlardan hızlı sökülecek diye.
Birader işte şunu gördük zaten. Senin orada.
Evet.
Hayvan efsane. Ta, çift taban attı. Şimdi onun kardeşini veriyorum sana. Onu da uçuracaksın. Ondan sonra başka da bir şeye gerek yok. Ondan sonra daha uçurup bir şey ispatlamaya gerek yok. Gözlü mü kıracaksın? Kıpırdama.
Evet. Tamam.
Kuşu perişan ettik ya. Gerçi ben bir şey yapmadım ama. Nazar ettik herhalde. Gel lan. Bu çok fırlama. Yerinde durmuyor Mutlu. Aman diyeyim ha. Evet bunu da koyduk. Şimdi bir tane daha erkek veriyorum sana.
Çok büyük kapışma olacak abi. <laughs>
Allah birader olsun da kendi kuşlarımız arasında olsun ya.
Evet.
Bu da işte öbürünün kardeşi. Bunlara markayı takalım yarın, tamam mı?
Takalım abi.
Heh.
Bir tane de bozkirli alacak ya.
Şuraya bak, biz şekeri biriktirmeye çalışıyoruz. Adam üç tane şekeri verdi, iyi mi ya?
Yapacak bir şey yok abi.
Neyse kızsınlar da orada yumurta çekeceğiz yine onları.
Havada performans görmek.
Ben bunları damızlığa ayırdıydım. Ama sana vereceğim, uçur. En azından hani damızlığa aldığımızda da oyunu sökülmüş olur.
Şu araya kaynamadan bozkirliği de alırsam.
Bunları satmayacağız. Helal o var lan.
<laughs> Araya kaynatmayalım.
En önemlisini veriyorsun.
Onu araya kaynatmayalım lütfen.
Oğlum sana ne kadar kuş verdim. Mutlu kümesli kuş bırakmadın lan.
Vallahi abi üç şekeri aldık. Arkadaşlar buradaki bozla benim getirdiğim şekeri de buradaki takkalı şekeriyle benim şekerinin yavrusu. Şöyle yani araya bir kan girip bir de öyle denemiş gibi bir şey olacağız yani. Bir bakalım.
Şunun güzelliğine ya.
Maşallah da abi ya, nazar gelecek bir şey olacak hayvana.
Allah. Tepe aynı dede.
Evet.
Gördün mü?
Bozu hanım sattı.
Ha, bunda çok hafif pas olacak. Mutlu. Benim favorim bu. Onu da söyleyeyim ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
<laughs> Benim favorim de şuradaki boz.
Ne?
Boz.
Allah balık havada, kuş havada. Mutlu görüyoruz.
Kargacılar mı? En büyük kargacı gidiyor ya. <laughs>
Sen şimdi bu kadar kuş uçuracaksın. Altı tane değil mi? Yedi tane.
Evet abi üç, altı, aynen altı yeter.
Üç, altı tane mi oldu? Altı. Yeter, artar bile ya. En azından
altı tane kuş uçuracağım. Bir tane de bunlara kılavuz mino bırakacağım. Yeter işte, yeter.
bir tane bırakma kılavuz. İki tane bırak.
Kılavuz uçan bir tane var orada.
Öyle mi?
Hı.
Hedefe ne koyacaksın?
Platin sarı böyle. Çok güzel platinler.
Bir tane.
İki tane.
Açık renk mi?
Platin işte abi, sapsarı var ya.
Ulan şu şekeri ya göndermeseydin o çok güzeldi. İniyor iniyor kalkıyor.
O şeyler de, platinler de kanat verdim mi güzel şey olur, parıltı.
İyi. Güle güle besle birader. Şimdi bunları ben de videoya alacağım zaten.
Eyvallah abi, yanımanın iyisini kattık.
Sen uçurmaya başlayınca bir yandan sen bir yandan ben çekip izleyeceğiz. Ben de burada söküyorum.
Evet.
Ama benim şekerim de çok güzel. Gel bakalım.
<laughs> Onu nasıl gözden kaçırdım ben, şey yapamadım bilmiyorum ama orada da şey vardı.
Onu vermem sana. Ha? Birader bu da sana verdiğim, şimdi takkalı verdim ya yavru.
Hani evet.
Onun kardeşi, abisi yani. Anlatılmaz, yaşanır ya. Oğlum şuna bir bak la. Şu güzelliğe bir bak ya. Değil mi?
Maşallah.
Sana kardeşine veriyorum. O takkalı bunun şimdi kardeşi bunun. Bu abi.
Çok iyi abi ya.
Ha? Değil mi birader?
Bu bir oyun yapsa var ya, ömürlük damızlık ya.
Yapmaz olur mu oğlum? Sen ne diyorsun ya?
Şundaki güzelliğe bir baksana.
Akık göz ha. Gözleri akık.
Ay maşallah. Kuş güzel.
Birader kuşlarım evet, kuş güzel harbiden. Hani sırf fiziğinden alınır yani bu kuş ya. Ona nazar edeceğiz kuşa da.
Abi ayak takımı da maşallah var ha.
Aynen. Oğlum gökün yavrusu işte bu.
Abi <laughs>
Yok lan dur. Bu neyin yavrusu? Evet yok. Gökle alakası yok bunun. Bunun anne baba takkalı olan işte. Bu takkalının kardeşi, abisi.
şekerleriniz değerinde alınır.
<laughs> Bak ama bak.
<laughs>
O bak o büyük kuş. Bak bu da küçük kuş, çok tatlı birader. Görüyor musun bak?
Abi bunun perçemi böyle güzel şey gibi aynı.
Değil mi?
Kız gibi aynı ya.
Evet. Bir de oynasalar daha hala sökülmediler.
Abi şekerine duruyor be.
Ama biraderim çakmaklımız da efsane yakışıklı güzel ya. Benim işte şey bu.
Şeker...
Benim çakmaklı bu. Favorim bu.
Abi şeker ya.
Şeker tabii canım. Şeker.
Şunun ayak takımına bir bak ya maşallah.
Yani işin garip yanı hiç bu renkten kış bu. Kışta bir tane takkalı öldüydü, hatırlıyor musun?
Evet.
O bunun kardeşiydi. Yaşasaydı bunun takkalısı olacaktı birader.
Hmm.
Anladın mı?
Abi.
Tonaj aynı, bembeyazdı o da.
Abi bu boz çıkacakmış neredeyse ya.
Ya bunu zaten bunu sökeceğiz birader. Sonra damızlık.
Sen şuna nasıl kıyar maşallah. Uçurmaya kıyamazsın ay.
Ha lan korkuyoruz ama yapacak bir şey yok. Uçsun. Uçsun oğlum uçsun. Bana ne, yerde tamam güzel olabilir de havada da güzel olacak birader.
Evet.
Öyle bir şey dünya yok ya. Ağaç çakmaklımız tonaj bok gibi ama hayvan oynuyor abi.
<laughs> Yok abi tonajı da güzel maşallah. Benekli benekli.
Sana da güzel çıkarayım mı Mutlu?
Abi şekerinin bir fotoğrafını çekeyim ya.
Sana bak güzel çıkarayım bak güzel. Sen seversin bozu.
Bozu ben bozu da severim de şekeri bir ayrı severim abi biliyorsun. Şu arkadan çekeyim.
Fazla korkutma da kalkmasınlar. Bu şeyi zor yakalar.
Lan kıpırdama lan.
Dur. Ha şimdi çek.
Buraya dön. Telefon odak vuramıyor ki şuradan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben biraz fotoğraf çekeceğim. Kuş çok güzel. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Gökhan abiden birazdan teli alacağım. Sonra arsaya gideceğiz. Kuşlarımızı yerleştireceğiz. Gene orada da bir orada da bir video çekeriz. Hay maşallah be. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı unutmayalım.